İkinci elde ekran kartı mı alacaksın ve mining yapılmış kartlarla ilgili kafanda deli sorular mı var? Kendi ekran kartının termal ped ve macun bakımını yapmak istiyorsun ama hiçbir şeyden anlamam deyip korkuyor musun? Bu videoyu atlamadan izle. Atlayarak izlersen çok şey kaçırırsın. İlk olarak sökeceğimiz ekran kartını tanıyalım. M S I'ın R T X üç bin yetmiş Ventus üç X O C modeli. İlla sende de aynı kartın olmasına gerek yok. Sendeki mesela Asus Dual olabilir veya Gigabyte Gaming O C modeli olabilir. Söküm işlemini eğer dikkatli izlersen çok kolay bir şekilde kendi kartına da uyarlayabilirsin. Bendeki kart ortalama iki buçuk slot kaplayan ve uzun soğutma bloğuna sahip bir ekran kartı. İlk başta kartın etrafını inceleyerek başlıyoruz. Kayıt öncesinde etrafı batırmaması için tozunu bir miktar temizledim. Fakat sticker'dan da anlayacağınız üzere kartın içi üç yıldır hiç açılmamış durumda. Mining olmayan bir kart içi açıldığında nasıl çıkacağını birlikte göreceğiz ve içini açtığımda mining kartlarda potansiyel nelerle karşılaşabileceğinizi de bu esnada göstererek anlatacağım. Ufak bir tornavidanız olmasına rağmen eğer ki kendi ekran kartınızı ya ben sökemem, yapamam, beceremem gibi bir düşünceniz varsa bu kaygılarınızı bir kenara bırakın. Çünkü bir kalem ve bir kağıtla bu işin ne kadar kolay olduğunu göstereceğim. Evet, yanlış duymadım. Bir kalem bir de kağıt. Hepsi bu kadar. Ne alaka diyeceksiniz değil mi? Kartı incelediğimizde bir sürü irili ufaklı vidaların olduğunu fark etmişsinizdir. Bu gözünüzü korkutmasın. Kartın vida gördüğünüz her yüzeyini kaba taslak A dört kağıdına çizin. Bunu yapma sebebimiz eğer bugüne kadar hiç kart sökmediyseniz vidaların yerlerini karıştırmamanız konusunda bize kılavuz olacak ve geri toplarken işimizi kolaylaştıracak. Ön yüzey, arka yüzey, yan panel olarak kağıda not ediyoruz. Sağ taraftaki panelde zaten vida girişi olmadığı için çizmeye gerek duymadım. Kartı alıp ön yüzeyine baktığımızda fanların içinde vida olduğunu göreceksiniz. Eğer fanları da söküp temizlemek istiyorsanız ön yüzeydeki tüm vida yerlerini kağıda tek tek işaretliyoruz. Arka yüzeyi çevirdiğimizde sadece dört vidanın olduğu kabak gibi görünüyor zaten. Giriş çıkışların olduğu yan paneli çevirdiğimizde de üç vidanın olduğunu görüyoruz ve kağıda bunları da not ediyoruz. Bitti mi? Tabii ki hayır. Bu sadece dış yüzeydekiler. Soğutma bloğunu kaldırdığımızda da kartın bordunda kalan vidaların olacağını hesap edip bir yüzey daha ekstra çiziyoruz.
Ve kağıdı elimizin kolumuzun çarpmayacağı bir noktaya kaldırıyoruz. Çünkü vidaları karttan söktükçe bu işaretlediğimiz noktaların üzerine koyacağız. Özel kartlar dışında hemen hemen her ekran kartı sökülmeye her daim arka tarafından başlanır. Kullanacağımız alet edevat da ince yıldız tornavida. Hepsi bu kadar. Bu tornavida setini de Çin'den çok ucuza aldım. Sanırım Çin'den aldığım en faydalı ürün diyebilirim. İçinde yok yok. Hemen hemen her vida ucunu koymuşlar. Telefon, tablet bile sökebileceğiniz ekipmanı ufacık kutuya sığdırmayı başarmışlar. Neyse, konumuza dönelim ve sökme işlemine başlayalım.
Oh, oh. Here I come. Oh. Here I come. Oh.
Buraya dikkat! Eğer ekran kartınızın garantisi devam ediyorsa arkada gördüğünüz bu stickerlı vidayı bozduğunuz an kartınız garanti dışı kalacaktır. Eğer sizin kartınızın garantisi devam ediyorsa buna çok dikkat edin. Bendeki kart üç yılını tamamladığı için artık bu sticker'ın bir anlamı kalmıyor. Bu yüzden söküm işlemine başlıyoruz. İlk başlardaki vida söküm aşamalarını tane tane göstereceğim. Diğer vidalardaki söküm işlemini zaman kaybetmemek için hızlandıracağım. Çıkarttığım her vidayı biraz önce çizdiğim kağıdın üzerindeki vida noktalarına koyuyorum ki geri topladığımızda vidaları karıştırmamış olacağız. Arkadaki dört vida bittikten sonra başka vidanın kalmadığını özellikle kontrol edin. Alt tarafta bulunan fanlara güç veren konnektörleri bu aşamada çıkarmaya uğraşmayın. Ve konnektörlerin olduğu taraftan değil, zıt taraftaki yüzeyden bir elinizle bordu, diğer elinizle de soğutucu bloğunun olduğu yerden kavrayarak hafifçe ayırmaya çalışın. Gördüğünüz gibi ufak bir baskı uyguladığımda board ve soğutucu blok ayrıldı. Soğutucu kısmını yere bırakıp biraz önce gösterdiğim fan konnektörlerini şimdi sökeceğiz. Çok ufak oldukları için biraz uğraştırabiliyor. Bu kısma dikkat edersiniz. Ve tata, sonunda üç yıldır içi açılmamış Nvidia R T X üç bin yetmiş chipsetli board'umuz karşımızda. İşte o gözünüzü korkutan sökme işlemi bu kadar basit. Soğutma bloğuna baktığımızda termal pedlerin hala diri ve parlak olduğunu, formlarını kaybetmediğini ama termal macunun bir miktar kuruduğunu görebiliyoruz. Hatta termal pedlerin sağlam olduğunu size şöyle göstereyim. Dokunduğunuzda taş gibi katılaşmamışsa veya yaptığınız iz kısa sürede eski formuna dönüyorsa pedler sapasağlam demektir. Oldu da sizdeki termal pedler ölmüşse termal ped sipariş verirken alacağınız ölçü kalınlığı da burası oluyor. Termal ped sipariş verirken kartınızdaki her pedin aynı kalınlıkta olduğunu zannetmeyin. Mesela yanlarda bulunan termal pedler ile bakır boruların üzerindeki termal pedler farklı. MOSFET'leri soğutan termal pedlerin de farklı kalınlığa sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Oldu da farklı ebatlarda termal ped sipariş verdiniz.
Ve kartınıza takıp kapattınız. Bir şey olur mu abi tarzında soruları duyar gibiyim. Eğer ki kalın termal ped kullanırsanız soğutma bloğu G P U chipsetine tam temas edemeyecek ve havada kalacak. Ve bu durumda G P U sıcaklığının artmasına sebebiyet verecektir. Oldu da olması gerekenden daha ince termal ped kullandınız. O zaman da ne olur biliyor musunuz? Bu sefer de termal pedler soğutma bloğuna temas etmeyecek ve battaniye etkisi yapacak. Yani bu sefer de V RAM'leriniz aşırı ısınmaya başlayacaktır. Termal ped kalınlıkları ve kalitesi işte bu kadar önemli bir konu. Termal ped kalınlığı konusunu anladıysanız kart söküm işlemine dönelim. Mining yapılmamış bir kartta termal pedle termal macun nasıl çıkar? Aha da bu şekilde çıkar işte. Çiçek gibi. Biraz da board kısmından bahsedelim. Nvidia R T X üç bin yetmiş chipsetindeki termal macun bir miktar kurumuş görünüyor. Ama V RAM'lere dikkat ettiyseniz pırıl pırıl durumda. Niye pırıl pırıl diyorum? Mining'de en çok haşatı çıkan bileşenlerden biri V RAM'lerdir. Hani duyarsınız mining kartta V RAM arızası diye. İşte bu V RAM'lerin aşırı ısınmasından kaynaklıdır ve ısındığı için de V RAM'lerin üzerinde lazerle yazılan yazılar deforme olmaya başlar. Bakın mining olmayan kartta sanki ilk günkü gibi okunabiliyor. Fakat bu her mining yapılmış kart için geçerli değil. Bazı kartlar V RAM'lerini soğuk tutabiliyor ve mining yapılsa dahi yazılar olduğu gibi durabiliyor. Sıradaki işlem backplate'in ayrılması için board'un üzerindeki vidaları sökeceğiz. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Kılavuz olması için vida noktalarını bir önceki çizdiğimiz kağıda tek tek not ediyorduk. Kartın eğilmemesini sağlayan destek metal braketini de sökmemiz gerekiyor. Bunu da not edip vidaların yerlerini işaretliyoruz. Kağıdı kenara alıp kartın en son kısmından giriş çıkış birimlerine doğru tek tek vidaları sökmeye başlıyoruz. Yan panel ve destek braketini de çıkardıktan sonra backplate'i aynı soğutucu blokta ayırdığımız gibi çeşitli noktalardan hafif bir baskıyla board'dan ayırıyoruz. İlk dikkatimi çeken termal pedlerin pırıl pırıl parlıyor oluşu ve backplate kısmında terlemeye neredeyse hiç rastlamıyoruz. Hafif bir toz dışında cillop gibi diyebiliriz. Bu aşamada M S I R T X üç bin yetmiş Ventus üç X'in termal ped kalınlıklarını da size vereyim. Eğer aynı karttan sizde de varsa ve termal pedlerini değiştirmek istiyorsanız kartı açmadan sipariş vermeniz konusunda yardımcı olacaktır. Bendeki kartta pedler iyi durumda olduğu için termal ped değişimi yapmayacağım. Ufak bir toz temizliği ve termal macun yenilemesiyle kartı kapatacağım. Termal ped tavsiyesi olarak Thermal Grizzly'nin Minus pedlerini size önerebilirim. Bir önceki kartımda kullanmıştım. İyi de sonuç almıştım.
Fakat piyasada sahtesi oldukça çok. Mutlaka güvenilir mağazalardan alın derim. Burada videoyu durduralım ve mining konusunda size tam üç yıllık birikimlerimden, araştırmalarımdan elde ettiğim deneyimlerden bahsedeyim. O forumlarda mining kart alınır, git Furmark test yap, al diyen süper zeka. Sen de izle. Biraz önce de bahsettiğim gibi bazı kartlarda V RAM'lerin üzerindeki yazıların aşınmaya başlamasına ek olarak mining kartlar yedi yirmi dört yükte kaldığı için MOSFET'ler amiyane tabirle eli kulağında taksi çıkması gibi olurlar. Evet çalışır ama yedi yüz bin kilometredeki taksi gibidir. Siz Furmark'ta G P U'nun sıcaklığına aldanıp MOSFET'ler yani güç beslemelerinden kafa gol olabilirsiniz. Çünkü mining kartta chipset bölümü en son bakacağınız bölümdür. Sadece V RAM ve MOSFET'le bitti mi sanıyorsunuz? Maalesef üzgünüm. Yetmediyse lehimlerin, metal blokların, hatta board'un korozyona uğramasından bahsedeyim. Siz her mining'in evin salonunda mı yapıldığını düşünüyorsunuz? <laughs> Güzel hayalmiş. Bu pembe düşüncelere nasıl kapıldın kanka? Bu gözler neler gördü, bu kulaklar neler işitti bir bilseniz. Arkadaşlar, mining'in çıkardığı gürültüden, ürettiği ısıdan kurtulmak isteyen çoğu miningçi, bakın hepsi demiyorum, çoğu diyorum, ekran kartlarıyla dolu mining riglerini evin zemin katında kalan rutubetli depolarda, kot altı dediğimiz sonradan dükkana çevrilmiş ve her yağmur yağdığında içeriye faş diye su girebilen ve buharlaşıp kartlarda korozyona yani pasın tillahına neden olan ortamlarda kullandı. Ya bildiğiniz gemi konteynerları var ya, aha bak buraya resmini koyuyorum. Bunun içine elektrik internet hattı çekip mining yapanlardan bahsediyorum. Şunu unutmayın, mining kafasındaki insanın tek bir derdi vardır. Daha fazla hash rate, daha fazla kazanç. Ekran kartı temiz kalsın, yormadan kullanayım gibi bir dertleri olana ben koskoca üç yıl boyunca çok nadir rastladım. O da bir elin parmaklarını geçmez yani. Miningçilerin öyle gidip de mining yaptıktan sonra ikinci elde satın alacak kişi sorun yaşamasın gibi bir dertleri yok arkadaşlar. Tavsiye verirken bu pamuk prenses düşüncelerden çıkın. Ya şimdi bana soracaksınız o zaman nasıl ikinci elde ekran kartı alacağız diye. Çok basit. İki seçenek var. Birincisi ve en kolayı. Eylül iki bin yirmi ikide mining devri kapandı. Mümkün olduğunca Eylül iki bin yirmi iki ve sonrasında büyük mağazalardan faturalandırılarak satın alınmış ve ikinci ele düşmüş kartları tercih etmek. Veya Eylül iki bin yirmi iki ve daha öncesindeki ekran kartlarını almak istiyorum, yani mining dönemine denk gelen kartları almak istiyorum diyorsanız da ince eleyip sık dokuyarak güvenilir satıcıyı bulmak zorundasınız. Öyle Furmark'la, Superposition'la sadece kartın termal durumunu öğrenebilirsiniz. Mining olup olmadığını öğrenemezsiniz. Yani bu forumlarda, sosyal medyada hiçbir şeyden haberdar olmayıp ikinci elde mining kart alınır, git Furmark ve Superposition testi yap, testler güzel çıkarsa al diyebilmek nasıl bir cehalettir arkadaş? Siz nasıl bu kadar bilip bilmeden üç kuruş biriktirenlerin vebaline girebiliyorsunuz. İnanılmaz düzeyde çok denk geliyorum. Bu ve bunun gibi mining kart olmasına dikkat etme tavsiyelerine. Biraz önce saydığım ortamlarda yapılan mininglerin meyvesini de ahanda ekrana koyuyorum. Görüyor musunuz board'un, soğutma bloğunun, lehimlerin nasıl korozyona uğradığını? Üstelik bu problemleri V RAM ve MOSFET'leri de eklersek hepsi soğutma bloğunun altında kalıyor. Yani kartı fiziksel olarak elinize aldığınızda tespit edilebilmesi imkansız. Biraz önce gösterdiğim gibi soğutucu bloğunu söktüğünüz durumunda tam tespit edebiliyorsunuz. Bu tavsiyelerde bulunanların savunma şekilleri de şu.
Bizim emmoğlu mining çıkması R T X dokuz bin altı yüz seksen aldı. Taş gibi çalışıyor.
Bu nasıl saçma bir genelleme böyle ya? Çünkü etrafımda o kadar fazla kişi var ki birkaçını sayayım size mesela. Abi kart aldım ikinci elden çok ucuza. Bir hafta sonra ekranda yeşil çizgiler çıkmaya başladı. Hoppa, potansiyel V RAM arızası. Bir diğeri, kanka R T X üç bin seksen aldım bildiğin bedavaya. Bir gün kalktım sistem açılıyor ama görüntü yok. Al sana potansiyel MOSFET güç beslemesi veya lehim atma arızası. Bakın daha ekran kartı fanlarının ömürlerinin bitmesinden bahsetmedim bile. Hadi ehvenişer fan alıp değiştirilebilir ufak problemlerden ama yine de masraf mı? Masraf. Yani siz mining kart alınır diye tavsiye veren pamuk şeker tadında hayal dünyası olanlar çok fazla bu konuda hevesli olmayın. Hani hevesliyseniz bu kadar zaten ya ikinci elde bilip bilmeden mining kart itelenmiştir size, onun kuyruk acısını yaşıyorsunuzdur ya da miningçisinizdir, elinizdeki kartları satmaya çalışıyorsunuzdur. Şu an girin malum ikinci el sarı siteye, ekran kartı ilanlarına bir bakın. Mining kartlarda üç tip ilan göreceksiniz. İlki dürüst, namuslu bir şekilde açık açık kartla mining yapıldığını beyan edenler. İkincisi
Ya oğlum R T X üç bin yetmişte Valorant oynamış, hiç yorulmamış, kart pırıl pırıl, bir ay benden garantili.
diyenler. Bu ilan türüne dikkat edin çünkü bu satıcının, pardon dolandırıcının diğer ilanlarına baktığınızda on çeşit üç bin yetmiş olduğunu ve hepsinde de bunun yazdığını göreceksiniz. İnsan diyor ya ne kadar bahtlı bir oğlu varmış, millet kart bulamıyor, bunun oğlu on çeşit üç bin yetmişte Valorant oynuyor. Bir de ilanlarına da iki bin watt P S U koyuyorlar. Bu düpedüz nitelikli dolandırıcılık, kimse kusura bakmasın. Yalan söyleyerek saf insanların hakkına geçme teşebbüsüdür. Gelelim üçüncü yani son tip satıcıda ise ilanına mining'de kullanılmış kart yazamayan ama
Termal bakıma ihtiyacı var. Al termal bakım yap, tertemiz kart.
diyen, çaktırmadan alttan alttan yutturmaya çalışanlar. Bunları anlatıyorum ama bazılarınız beni anlamayacak. Hadi beni geçin dediklerime de inanmadınız. Yav koskoca kartın öz be öz üretici firmalarının web sitelerine bir bakın ne yazmışlar.
Gördünüz mü? Mining kartları garanti kapsamına bile sokmamışlar. Siz diyorsunuz ki mining kart alınıp gönül rahatlığıyla kullanılır. Öyle mi? Bu tavsiyeleri verenlere de şunu sorayım. Siz taksi çıkması yedi yüz bin kilometredeki aracı gönül rahatlığıyla tavsiye edebilir misiniz? İşte bu kartlar bu kadar kısa süre içinde aynı taksi çıkması durumuna düşüyor. Taksi çıkması olanları da bugün alıp binersiniz ama on kilometre yol yaptıktan sonra krank kırmayacağı, şanzıman arızası vermeyeceğini ne kadar garanti edebilirsiniz? Boru değil sonuçta, yedi yüz bin kilometre kullanılmış değil mi? Bilip bilmeden kimseye mining kart alması konusunda tavsiye vermeyin ki garibanın vebaline, hakkına girmemiş olun. Mining kısmına değindikten sonra asıl konumuza dönelim. Sıradaki aşama söktüğümüz kartı temizlemek. Termal pedler sağlam olduğu için ilk başta G P U'nun üzerindeki ve soğutucu bloğun üzerindeki termal macunu alacağız. Bu aşamada termal macun aşırı kurumuşsa saf alkol kullanmanızı tavsiye ederim. G P U'nun üzerindeki termal macunu bir peçete veya mikrofiber bezle yüzeydekileri silme ile başlıyoruz. Fakat dikkat ettiyseniz kenarlara da taştığını göreceksiniz. Bu kalıntıları almasanız da olur ama temizlerseniz daha iyi olur. Buraya çok dikkat edin. G P U chipsetinin yanlarında ufak ufak bit kadar devrelerin de olduğunu göreceksiniz. Bunlardan birini temizleme esnasında koparırsanız G P U chipsetiniz çöp olur ve kullanılamaz hale gelir. Buradaki termal macunu temizlerken kesinlikle sivri uç metal bir şeyler kullanmayın. Basit bir kürdanla bastırmadan ufak ufak eski termal macun kalıntılarını temizleyebilirsiniz. Daha sonrasında da ufak bir sulu boya fırçası veya badana yaparken kullanılan kestirme fırçasıyla soğutucu bloğun, fanların, board'un tozlarını almaya geçebiliriz. Bu esnada süpürge kullanmanız etrafın batmaması konusunda yardımcı olacaktır. Temizlik aşaması bittiğine göre termal macunu yenileyebiliriz. Ben Thermalright'ın fabrika verilerine göre dokuz buçuk M K'lık T F dört termal macununu kullanacağım. Bir mercimek tanesi kadar sürüp kürdanla ufak ufak gelişi güzel yayıyoruz. Ha, kimisi termal macunu nokta şeklinde sıkıp bırakabilir. Tercih meselesi. Ben ekstra olarak soğutucuda G P U'nun denk gelen yerine mercimekten daha küçük miktarda da sıkıyorum. Çünkü soğutucu bloğunu kapadığımda tam yayılsın diye. Sıra geldi son aşamaya, yani toplamaya. Söküm aşaması sıralamasının tam tersi şeklinde gideceğiz. Videonun en başında çizdiğimiz kağıttaki vida yerleri işte burada işimize yarayacak ve toplarken kolaylık sağlayacak. Backplate'e board'u vida yerleri denk gelecek şekilde oturtuyoruz. Daha sonrasında giriş çıkış panelini ve destek metal braketini dışarıda birleştirip boardla backplate'in arasına sürerek yerleştiriyoruz. Burada altın kural, taktığınız her vidayı ilk başta tam sıkmayın. Bol bırakın ki parçaları yerlerine oturturken kolaylık sağlasın. Şimdi parçaların oturduğuna eminseniz bütün vidaları sıkmaya başlayabilirsiniz. Bu aşamada eğer aşırı sıkarsanız board'u çatlatma durumunuz olabilir. Aşırı kuvvet uygulamayın. Vidanın sıktığına emin olduğunuz noktada bırakın. Backplate'i de tamamladıktan sonra sıra geldi soğutucu bloğu montajlamaya. Sökerken hatırlıyorsunuz, fan konnektörlerini soğutucu bloğunu ayırdıktan sonra çıkarmıştık. Şimdi tam tersi, ilk olarak fan konnektörlerini bağlıyoruz ki soğutucu bloğu kapadığımızda bize zorluk çıkarmasın. Daha sonrasında da soğutucu blok yerde olacak şekilde board'u tutup vida yerleri denk gelecek şekilde soğutucu bloğun üzerine kapaklayıp hafifçe bastırıyoruz. Ve son olarak da backplate'teki dört vidayı çapraz şekilde sıkarak ekran kartını geri toplamış oluyoruz. İşte o gözünüzü korkutan ekran kartı termal bakım ve temizliği aslında bu kadar basit bir şey. Korkan adam hiçbir altı yemez. Fakat sen zeki bir adamsın kanka. Ekran kartı bakım zamanın gelmişse al alet edevatını, tıkır tıkır yap temizliğini. Böylelikle hem kartını ısınma dertlerinden kurtarmış olursun hem de bileşenlerin daha sağlıklı çalışır. Bir sonraki videoda Thermalright'ın Assassin King kule tipi işlemci soğutucusunu sistemimize nasıl montajlayabileceğimize bakacağız. Eğer ilginizi çekiyorsa veya bu kanal faydalı işler yapıyor diyorsanız kanala abone olup beğenilerinizi bırakmanız bana destek sağlayacaktır. Aklınıza takılan bir şey olursa veya farklı konulardaki taleplerinizi yorumlar kısmında mutlaka konuşalım. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.